Sen büyük havuza mı girdin? Nasıl girdin sen büyük havuza? İnanmıyorum ya. Nasıl çıkacaksın şimdi buradan? Oradan çıkman gerekiyor, oradan. Hadi yüz bakalım oraya doğru. Yüz, yüz, yüz. Evet.
Anne ben buraya geleceğim.
Tamam kızım. Hadi gel bakalım. Hadi Öykü çık bakalım. Merdivenden çık, merdivenden.
O da Öykü, abla da Öykü.
Aferin sana.
Hadi bakalım. Hadi. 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 Ağzını kapat. Ağzını kapat.
Allah'ım ya.
Ama ağzını kapat. Hadi atla bakayım. Bak.
Aferin sana.
Ne güzel atladın.
Öykü ya.
Öykü. Nasıl? Abla da Öykü.
Öykü ben de geleyim mi?
Öykü.
Kalktı adamı.
Ara sıra Aliş'le de ilgilen Öykü. Öykü.
Atla. Aferin. Öykü gel.
Öykü. Öykü. Aliş'le ilgilensene kızım.